Bedavaya FC 25 almak ister misiniz? Hadi lan oradan. Vallahi. Hadi göster bakayım. Tam öncelikle kanalıma şuradan videomu like atıp şuradan da kanalıma abone olursunuz. Çok teşekkür ederim eğer videomu beğenirsiniz. Şuradan kanalıma abone olun. Pardon bir saniye. Şuradan kanalıma abone olun. Şu kısımdan da kanalıma diyorum hala. Videoma like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. O zaman hemen videomuza geçelim. Şimdi ilk öncelikle arkadaşlar PlayStation Store'a gelin. Gördüğünüz gibi PlayStation Store'dayız. Şöyle görüyorsunuz. Burada benim oyunlarım var. Buraya PlayStation Store'a gelip şuradan bakın FC 25 var. Bir dakika. Gördüğünüz gibi burada FC 25 Standard Edition ve Standard Edition 2900 lira. Çok işsizseniz 2900 lira verip Standard Edition alabilirsiniz. Buradan 3 noktaya geliyorsunuz. Burada şu an bende yok. Ama sizde burada Showcase diye bir şey çıkacak, sürüm çıkacak. Allah aşkına şu sese bir bakar mısınız ya? Motor çalışıyor, motor. Tır motoru çalışıyor aga. Neyse. Bakın buraya tıkladığınızda burada size Showcase özelliği var. Showcase sürümü yazacak. Showcase'e geldiğiniz zaman da burada böyle FC25 Showcase. Bu Showcase FC25 Showcase Cache Showcase bu şekilde. Hem PS4'ünüz varsa PS4'ten 2025 oynayabiliyorsunuz. FC25 veya PC, PlayStation 5'ten FC25, yani PlayStation varsa şanslısınız. Hem 5 hem 4'ten oynayabiliyorsunuz. 4'ünüz varsa da şanslısınız yani. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitirelim artık. Çok uzun oldu video. Daha bu tarz videolar kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim bu tarz videoların devamı için. Görüşmek üzere. Size iyi oyunlar, bana da artık iyi geceler. Çünkü gece oldu oğlum. Saat 12. Hadi görüşürüz.